Ömer,
Gel Alev.
birer kahve içip laflarız diye düşündüm. 2 gün önce ben giderken hayatında kimse yoktu. Ama döndüğümde hayatında bir kız vardı. Üstelik bir de aşktan bahsediyorsun.
Alev lütfen, çok işim var.
Sen ve o kız çok farklısınız. Yani nasıl olur da...
Sabah da söyledim Alev. Aşk. Aşık oldum.
Ama o kız yani... Ya Ömer anlayamıyorum. Öyle bir kızın senin yanında ne işi olabilir ki?
Nasıl birinin?
Alt sınıflardan, eğitimsiz, kültürsüz, bakımsız. Üstü başı neydi öyle canım? Yani seni tanımasam bunun şaka falan olduğunu düşüneceğim yani.
Düşünme Alev, düşünme. Şaka falan değil. Dubai'deki ihalenin dosyalarını aldın mı?
Evet aldım. Birazdan onun toplantısını yapacağım.
Hilmi Yılmaz'la kapışacağız. Çok iyi hazırlanmalıyız. En ufak bir boşluk, hata istemiyorum.
Hiç merak etme. Bu ihaleyi ona asla kaptırmayacağız.
Başka bir şey var mı?
Yok. Yani şimdilik yok.
Tamam. Çıkarken bana bir Türk kahvesi söyler misin?
Canın çok yanıyor değil mi babacığım? Neden daha önce demedin?
O kadar kötü değil kızım. Neyin var kızım?
Ben evlenmek istemiyorum baba.
İstemiyorsan evlenmezsin.
Kızı salak, babası ondan salak.
Kızına sen veriyorsun değil mi bu akılları?
Görmüyor musun Sevim? Kız istemiyor. Zorla mı evlendireceğiz?
Aynen öyle. Bu yarım akıllının aklı basmıyorsa onun iyiliği için gerekiyorsa anası babası olarak zorla evlendireceğiz.